Da başlatabilirsin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Garten of Banban oynuyoruz ikinci kez. Bu 3. Bölüm söyleyeyim yani. Ayarladık mı? Evet, ayarladık. Şimdi başlıyoruz.
Ben şu an oyunu full bitireceğim. Arkadaşlar ben babam için oyunu bitireceğim. Zaten oyun çok kolay. Şimdi git kapıyı aç.
Dur bir saniye.
Ondan sonra kumandayı al. Kapıyı aç lan kapıyı.
Evet, şimdi kartımızı alıyoruz. Ayaz.
Efendim.
Sen hiç Garten of Banban 2 oynadın mı?
Evet.
APK mı? Normal mi?
Normal.
Yani paralı mı?
Ama ne?
Paralı mı?
Allah Allah Allah. Memo.
Baban hiç kızmıyor mu?
Neye?
Paralı şeyler oynamana.
Memo ben şeye bakmayı unutmuşum. Lan. Aa bakmamışım lan üstüme suçluyorsun. Memo sen oyununa bak. Ben suçlunun nasıl olursa.
Oynuyor musun şu an?
Nasıl? Evet. Şu an oyuna böyle gidiyorum. Gel lan buraya.
Evet. Şimdi bizim burada görevimiz Opila Bird Hanım'a yumurta vermek.
Ay hiç Memo.
Efendim.
Sen şu an videoda değil misin?
Videodayım. Sen?
Ben.
Videoda mısın?
Yok. Bak
Arkadaşım yap, değişik sesler yapma. Hadi oynamaya devam.
Öksürüyor.
Düzgün öksür, düzgün. Devam etsek iyi olur.
Al sana. Al sana öksürdüm Allah Allah.
Neye Allah Allah diyorsun?
Acaba niye? Ne?
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Evet. Şu yumurtaları verelim. Ayaz yani arkadaşım farkında mısın? Biz az önceki bölümü 14 dakika 17 saniyedir oynadık.
He.
Yalnız hesap doğrulamazsan YouTube'da 15 dakikadan uzun videolar yükleyemiyorsun ha, söyleyeyim.
Hayır.
Evet. Heh. Oldu. Arkadaşım sen hala oynuyor musun?
Evet.
Tamam. He? Oldu.
Oynuyorum, oynuyorum.
Farkında mısın? 4 dakika geçmiş he.
Arkadaşım.
Efendim.
Şu an 18 dakika oldu.
Bende 4 dakika oldu he. 4,5 dakika oldu.
Yo, 18.
Ya 18 olsaydı video yükleyemezdik YouTube'a.
He. Sadece YouTube'da 15 dakikalık mı yükleyebiliyorsun?
En fazla 14 dakikalık videolar yükleyebilirsin YouTube'a hesap doğrulamazsan.
Yo. 2 saatte, 3 saatte, 4 saatte.
Ne alaka ya? Mesela ben hesap doğrulamadım.
Yani benim arkadaşım
14 dakika 37 saniyeymiş gibi düşünelim. O 14 dakika 37 saniyelik videoyu bile yükleyemezsin ha, söyleyeyim.
Arkadaşım. Arkadaşım. Benim arkadaşım 4 saatlik video çekti.
4 saatlik mi? 4 saatlik video mu olur?
Evet.
Sen en fazla kaç dakikalık video çekiyorsun?
En fazla 18.
18 mi, yemin et?
Ya yemin edemem. Günah.
He, anladım.
Ne bu, ben bugün sokak geberdim.
Ben mi senden öndeyim, sen mi benden öndesin?
Sen neredesin?
Renklerdeyim.
O zaman sen benden öndesin.
Ben mi senden öndeyim?
Evet.
Sen neredesin?
Ben şu an asansördeyim.
Asansördeysen bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Sen benden öndesin demek.
Hayır, ben o bir kapının asansörü. Sen yanlış anladın.
Sen
Ha.
beni mi taklit ettin?
Evet. Allah Allah.
Allah Allah. Allah'ım sen bana sabır ver.
Allah'ım bana öyle bir sabır ver.
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Oy oy. Hadi hadi. Marş marş.
Uy hadi hadi. Marş marş. Hadi marş marş. Hadi marshmallow yiyelim. Marshmallow.
Allah Allah.
Hadi marshmallow.
Öldüm. <laughs>
Aferin. Marshmallow yiyek hadi.
Sen benim ölmeme üzülmüyor musun?
Hadi marshmallow. Artık marş marşın anlamı ne biliyor?
Ne?
Marshmallow yiyelim.
Yemin et.
Yemin edemem yoksa ölürüm.
<laughs> Vallahi mı?
Allah Allah öldüm. Benim beynim gitti. Kaçırsa bir kasa. Arkadaşım bana sarı çay geldi sarı çay.
Yuh, o Plabert beni tekte öldürdü.
Aferin aferin. Oldu. Arkadaşım.
Allah Allah. <laughs> Kuş beni tekte öldürdü.
Arkadaşım önce ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Kapıda
Ben de yere düşmedi ki. Beni tekte öldürdü.
Allah Allah düştüm yine. Bak beni öldü yine düştüm.
O Plabert onun beni nasıl öldürdü maşallah.
Yine sarı S, T, S, S. Lan başka harf gelmeyecek mi? S, T, S, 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 S.
Başka harf gelir. Sen öldün mü?
Hayır. Benim adım Ömer, soyadım Baş.
Aferin.
Benim adım Başbaş, soyadım Başmelo.
<laughs> Oh,
Aferin aferin. Sana Dünya Kupası veririm. Sana Dünya Kupası verecek o yoksa.
Ne git?
Allah lan yine mi? Yine ya. Lan düşe düşe öldüm.
Aferin. Aferin, aferin.
Bana gülen yüz çıktı. Ne demek? Bana gülen yüz çıktı ne demek?
Ben nereden bileyim ya?
Nereden bileyim? Ne?
Ne diyorsun ya?
Nereden? Bak, nereden bileyim demek ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Nereden? Nereden bileyim? Nereden bileyim? Nereden bileyim? Hayır.
Oh! Çok şükür.
Sen benden öndesin söyleyeyim. Çünkü ben yere düşe düşe. Yemin ediyorum. Düşe düşe.
Yere düştün mü?
Haberim. Kaç kere düştüm haberin yok.
Aferin.
Öyle söyleyeyim.
Yemin ediyorum bu Opila Bird bizi kaç kere yakalıyor he.
Ya ben yine düştüm. Bu nasıl bir oyun ya? Lan düşe düşe. He geldi şimdi. T, T, gülen yüz, T.
Ya sana iPhone alsaydık Garten of Banban oynarken donmazdı.
Demek. Oğlum. Ay ben düşüyorum, düşüyorum. Düşmekten yemin ediyorum geberdim. Arkadaşım.
<laughs> Efendim.
Arkadaşım.
Efendim.
Arkadaşım.
Efendim.
Ben gebermekten öldüm.
Aferin.
Gebermekten öldüm yemin ediyorum.
Hoppa. Hoppa.
Geber, geber, öl. Geber, geber, öl.
Ben Garten of Banban'ı bitirmek üzereyim. Evet.
Sen beni bekle tamam mı?
Evet.
Ya Allah! Ne yapıyorsun?
Evet.
Aa!
Evet.
Lan kaç kere öldüm?
Şimdi Jumbo Josh gelecek. Evet. Jumbo Josh gelecek. Oo.
Ya kaç kere öleceğim ben?
Hayır, hadi hayırlı işler. Hoş geldin.
Ya bak kaç kere öleceğim.
Her neyse videoyu burada bitirelim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.